Premium beat dot com.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sosyal Bilgiler Dünyası kanalına hoş geldiniz. Ben Sosyal Bilgiler Öğretmeni Sinan Kılıç. Bu videomuzda iki bin on sekiz iki bin on dokuz eğitim öğretim yılı, e, liselere giriş sınavı, e, Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük sorularını çözeceğiz. Soru bir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Erzurum Kongresi'nin bölgesel olduğuna kanıt olarak gösterilebilir? Erzurum Kongresi toplanma amacı ve temsiliyet açısından bölgesel, aldığı kararlar açısından ulusal bir niteliktedir. A. Doğu illerinden gelen delegelerin katılımıyla toplanması. Cevabımız A şıkkı. Verilen cümlede, e, Erzurum Kongresi'ne katılan delegelerin Doğu illerinden gelmesi Erzurum Kongresi'nin bölgesel olduğunu gösterir. Diğer şıkları değerlendirelim. B. Kuvayi Milliye etkin ve ulusal iradeyi egemen kılmanın temel ilke olarak alınması. Ulusal iradenin gerçekleşebilmesi için ülkenin tamamındaki halkın söz sahibi olması gerekir. B şıkkı bu yüzden bölgesel değildir. C şıkkı manda ve himaye kabul edilemez ilkesinin benimsenmesi. Manda ve himaye güçlü bir ülke, ülkenin güçsüz bir ülkeyi egemenliği altına almasıdır. Ülkenin tamamını ilgilendiren bir durumdur. Bu yüzden C şıkkını da alamayız. D. Ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz kararının alınması. D şıkkında vatan bir bütündür kararı zaten vatanın bütünlüğüyle ülkenin tamamını ilgilendiren bir durumdur. Geçelim ikinci sorumuza. Bu bilgilere göre Atatürk milliyetçiliği ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Atatürk milliyetçiliği ayrıştırıcı değil, bütünleştiricidir. Yayılmacılık veya saldırganlıktan yana değildir. Toplum ve devlet düzeni içerisinde inanç ve mezhep ayrımcılığını reddeder. A. Birlik ve beraberliği sağlayıcıdır. Bu bilgilerde ilk cümlemiz bizi A şıkkına götürmektedir. Atatürk milliyetçiliği ayrıştırıcı değil, bütünleştiricidir. Bu yüzden A şıkkına ulaşabiliriz. B. Laik ve eşitlikçi bir düşünceye sahiptir. Bu metinde son cümle bizi B şıkkına götürür. Toplum ve devlet düzeni içerisinde inanç ve mezhep ayrımcılığını reddeder. Laik ve eşitlikçi bir düşünceye sahiptir. Laik diye hatırlayalım.
Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması, ayrıca devletin her inanca eşit mesafede olması. Bu yüzden B şıkkı da kabul edemeyiz. Geçelim C şıkkına, ırk birliğini temel almıştır. Eğer Atatürk milliyetçiliği ırk birliğini temel esas alsaydı bir millet ya da bir ırk ön plana çıkardı. Ancak verilen bilgilerde bütünleştirmeden, eşitlikten bahsettiği için C şıkkına ulaşamayız. Cevabımız C şıkkı. D şıkkını bir değerlendirelim. Barışçı bir politika hedeflemiştir. Bu bilgilerin ikinci cümlesinde yayılmacılık veya saldırganlıktan yana değildir cümlesi bizi D şıkkını ispatlar niteliktedir. Geçelim üçüncü sorumuza. Bu bilgilerden Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden hangileri çıkarılabilir? Mustafa Kemal otuz bir Mart olayında sadece isyanın bastırılmasında değil, ordunun kurulması ve harekatın, bas, e, harekatın planlamasında da rol oynamıştır. Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra İstanbul'a gelmiş ve ülkeyi kurtarmak için arkadaşlarıyla toplantılar düzenlemiştir. Cevabımız A şıkkı, teşkilatçılık ve vatanseverlik. İlk durum, verilen ilk durumda teşkilatçılık söz konusudur. Eğer bir olayın her aşamasında görev almışsa Mustafa Kemal Paşa teşkilatçıdır. Ayrıca ikinci durumda ise ülkenin kurtarılması için çareler alıyorsa, arıyorsa vatanseverdir. Cevabımız A şıkkı. Geçelim dördüncü sorumuza. Buna göre Kazım Karabekir Paşa'nın aşağıdaki alanlardan hangileriyle ilgili çalışmalar yaptığı söylenebilir? Kazım Karabekir Paşa milli mücadele döneminde Doğu Cephesi komutanı olarak görev yaptı. Ermenileri yenilgiye uğratarak Doğu illerini işgalden kurtardı. Doğu Anadolu'da ailesini kaybeden binlerce çocuğa babalık yaptı. Onlar için yurtlar ve okullar açtı. Onların her birini meslek sahibi yaparak sefaletten kurtardı. Bundan dolayı kendisine yetimlerin babası unvanı verildi. Bu metinde Kazım Karabekir Paşa'nın askeri ve sosyal özelliği ön plana çıkar. Sosyal alanlarında çalışmalar yaptığını görürüz. Çünkü Kazım Karabekir ilk önce Doğu cephesinde Ermenilere karşı bir zafer kazanıyor. Sonra Doğu bölgelerinde e, yetim kalmış çocukların eğitimiyle ilgilenip e, bu çocukları e, toplumsal hayata e, kazandırıyor. Bu e, sosyal olduğunu gösterir. Bu yüzden cevabımız D şıkkıdır. Geçelim beşinci sorumuza.
Mustafa Kemal'in bu sözlerine göre Sakarya Meydan Savaşı'nın kazanılmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? Mustafa Kemal Paşa Sakarya Meydan Savaşı'nı şu sözlerle özetlemiştir. Düşman ordumuzu sol kanattan çevirerek çabuk ve yok edici bir sonuç almak istiyordu. Düşmanı savaşmaya zorlayarak savaşı cephe savaşı haline soktuk. Ondan sonra Yunanlar merkezimizi yarmak istedi ancak başarılı olamayıp savunma yapmak zorunda kaldı. Taarruzlarımızla buna da engel olduk ve böylece Sakarya Meydan Savaşı ordumuz tarafından kazanıldı. A. Türk ordusunun silah bakımından ve sayıca üstün olması. Şimdi bu metinde Türk ordusunun başka bir orduyla kıyaslanması söz konusu değil. Herhangi bir veriler de verilmemiş. Yani bir sayı adedi, silah, mühimmat verileri de yok ortalıkta. Bu yüzden A şıkkını alamayız. Geçelim B şıkkına. Savaş meydanında askeri harekat ve stratejilerin başarıyla uygulanması. Atatürk'ün bu sözünde Yunanlarla ilgili bir savaş durumu var. Bu da Sakarya Meydan Muharebesi. Yunanların taarruzuna karşı Türk ordusunun başarılı harekatından bahsedildiği için cevabımız B şıkkı olur. Gelelim diğer şıkları değerlendirmeye. Yunan ordusunun sürekli savunma savaşını tercih etmesi. Atatürk'ün ilk sözünde dikkat edersek Yunanlar ordumuzu çevirmek istiyordu, saldırıyordu. Yani taarruzdaydı. Ancak Türk ordusu başarılı bir hamle yaparak bu taarruzu savuşturdu. Sonra savunmaya geçtiğinden bahsediyor. Bu yüzden C şıkkını da alamayız. Yani Yunanlar sürekli savunma savaşı yapmamıştır. Geçelim D şıkkına. Savaşın çok geniş ve engebeli bir alanda yapılması. Savaşın yapıldığı yerin coğrafi bilgileri verilmemiş. Bu yüzden biz D şıkkına da ulaşamayız. Cevabımız, tekrar söylüyoruz, B şıkkı. Geçelim altıncı sorumuza. Buna göre Osmanlı Devleti'nin aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenemez. Birinci Dünya Savaşı başladığında Osmanlı Devleti tarafsızlığını ilan etti. Boğazları ulaşıma kapattı, ülke genelinde seferberlik başlattı. Kapitülasyonları kaldırdığını duyurdu. A. Ülke güvenliğini sağlamayı. Evet. Boğazlar ulaşıma kapattı, seferberlik başlattı. Çünkü bunlar ülkeyi savunmaya yönelik önlemlerdir. B. Savaş dışında kalmayı. Evet, tarafsızlığını söyledi.
C. Ekonomik baskılardan kurtulmayı, kapitülasyonları kaldırdığını söyledi. Kapitülasyonlar, kapitülasyon demek e, başka bir ülkelere ticari ayrıcalık vermektir. Bu yüzden e, C şıkkına da buradan ulaşabiliyoruz. D. Dış borçları kapatmayı. Cevabımız D şıkkı, dış borçlarla ilgili bize ön bilgi verilmemiş. Buradan biz ulaşamayız. Geçelim yedinci sorumuza. Atatürkçü düşüncede millet anlayışını bu şekilde yorumlayan birine göre bir insan topluluğunun millet olmasında bir ülkü birliği, iki kan bağı, üç din birliği, dört duygu birliği unsurlarından hangileri gerekli görülmektedir? Ancak birbirlerinin halinden anlayan, derdine ortak olan, geleceğe birlikte yürüyen, ortak hayali paylaşan insanlar millet olabilirler. Onlar birbirlerine gönülden bağlıdır. Dinleri, ırkları farklı olabilir ama sevinçleri ve hüzünleri birdir. Aynı gaye etrafında birleşir ve geleceğe inançla yürürler. Bir, ülkü birliği, dört, duygu birliği. Öncüllerini, unsurlarını kaplayan B şıkkı cevabımızdır. Ülkü birliğine nereden ulaşabiliyoruz? Aynı gaye etrafında. Gaye ne demekti? Amaç ülkü demekti. Ayrıca verilen metinin ilk cümlesinde geleceğe birlikte yürüyen, ortak hayali paylaşan, yani ortak bir amacı varmış demek ki, bir topluluğun ortak bir amacı varmış. Bu ülkü birliğidir. Gelelim duygu birliğine, yani dördüncü unsura. Dinleri, ırkları farklı olabilir ama sevinçleri ve hüzünleri birdir. Burada da bir duygu birliğinden bahsediyor. Bu yüzden cevabımız ve bir ve dördü kapsayan B şıkkıdır. Kan bağı ve din birliği. Bakın burada din ve ırkları farklı da olsa mühim olanın sevinç ve hüzünlerin bir olması. Burada bundan bahsediyor. Bu yüzden iki ve üçü alamayız. Cevabımız B şıkkı. Geçelim sekizinci sorumuza. Bu kararların ortak amacı aşağıdakilerden hangisidir? İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararlardan bazıları şunlardır. Tarım makinelerinin ülkemizde yapılması, yabancı sermayeye tekel oluşturma yetkisinin verilmemesi, Fabrika üretimini yaygınlaştırmak için gerekli kolaylıkların sağlanması, yerli malı kullanımını sağlamak için bazı zorunluluk, zorunluluklar getirilmesi. A. Yabancılara ekonomik ayrıcalık tanımak. Hayır. Hatta yabancıların ekonomi üzerindeki etkisini azaltmaya çalışıyor. Bu yüzden A şıkkı diyemeyiz. B. Türk çiftçisini bilinçlendirmek. Hayır. Ekonominin e, alt dallarını hatırlayalım. Tarım, sanayi, turizm, bankacılık e, birçok alt dalı vardı. Tarım da bunlardan biriydi. Burada sadece tarımdan bahsetmiyor, sanayiden de bahsediliyor. C. Başka ülkelere bağımlılığı azaltmak. Cevabımız C şıkkı. Çünkü burada yerli üretimin teşviki, ayrıca yabancıların ekonomimiz üzerindeki etkisinden uzak durulması gerektiğini vurguladığı için cevabımız C şıkkı olur. Peki gelelim D şıkkına, geleneksel tarımı sürdürmek. Şimdi geleneksel tarımı sürdürmek olmaz. Geleneksel tarımda e, makineler pek kullanılmaz. E, özellikle e, hayvan ve insan gücüne e, daha çok ihtiyaç duyulur geleneksel tarımda. Bu yüzden D şıkkı da olmaz. Cevabımız C şıkkı olur. Geçelim dokuzuncu soruya. Bu bilgide Atatürk ilke ve inkılaplarının dayandığı temel esaslardan hangisi vurgulanmıştır? Atatürk ilke ve inkılapları yaşanan te- tecrübeler ve geleceğe dair hedefler üzerine kurulmuştur. Bu ilke ve inkılaplar Amasya Genelgesi ile başlayan, Erzurum ve Sivas Kongreleriyle devam eden ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla ortaya çıkan ulusal iradenin her şeyin üzerinde tutulmasını esas alır. Aynı zamanda hiçbir devletin himayesi ve etkisi altına girmeyi kabul etmez. A. Milli egemenlik ve tam bağımsızlık. Cevabımız milli egemenlik ve tam bağımsızlık. Sevgili arkadaşlar, burada biraz konuyu açmak zorunda kalacağım. Milli egemenlik ve tam bağımsızlık sürekli karıştırılan kavramlardır. Milli egemenlik eşittir milli irade, ulusal irade ya da e, milli irade, ulusal egemenlik aynı kavramları karşılar. Milli egemenlik halkın yönetimde söz sahibi olmasıdır. Yani yöneticilerini kendi seçmesidir. Cumhurbaşkanını, milletvekillerini, muhtarları, belediye başkanlarını, yani aklımıza gelebilecek tüm yöneticileri halkın seçmesidir.
Peki milli egemenlikle ilgili unsurlar neler? Oy vermek, e, saltanatın kaldırılması, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması, Cumhuriyet'in ilanı, siyasi partilerin kurulması. Yani kısacası milli egemenlik halkın yönetimde söz sahibi olması. Demokrasi mesela, Cumhuriyet hep milli egemenlikle ilgili. Gelelim tam bağımsızlığa. Tam bağımsızlık ya da milli bağımsızlık, ee, ulusal bağımsızlık. Bunların hepsi aynı kavramlardır. Peki tam bağımsızlık, ulusal bağımsızlık neyi ifade eder? E, tam bağımsızlık hiçbir ülkenin işgalini ya da egemenliğini kabul etmemektedir. Mesela manda ve himaye tam bağımsızlıkla ilgilidir. Eğer biz reddediyorsak tam bağımsızlığa uygun hareket etmişizdir. Gelelim bir örneğe daha. Eğer işgallere karşı koyuyorsak biz milli bağımsızlığa göre hareket etmişizdir. Tam bağımsızlığa göre hareket etmişizdir. Bu yüzden ikisini karıştırmıyoruz. Tam bağımsızlık e, ülkenin hiçbir e, işgalci güçlere e, tarafından işgal edilmemesi, milli egemenlik ise halkın yöneticileri seçmesidir. Evet, gelelim diğer şıkları değerlendirmeye. Milli kültürün korunması ve geliştirilmesi. Bu paragrafta milli kültür unsurlarından dil, tarih e, ya da halk oyunları gibi unsurlardan bahsedilmemiş. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olmaz. Gelelim C şıkkına, sürekli gelişim ve değişimi öngörmesi. E, sürekli gelişim ve değişim yenilikler yapılmasıyla olur. İnkılapçılıkla ilgilidir. E, yine bu metinde asla bunlardan değinmemiş. D. Uluslararası ilişkilerde saygı ve eşitliği esas alması. E, bu paragrafta Türkiye Cumhuriyeti'nin başka ülkelerle ilişkisinden bahsetmediği için uluslararası ilişkilerden de bahsedilemez. Cevabımız unutmuyoruz. A şıkkı milli egemenlik ve tam bağımsızlıktan bahsedilmiştir. Geçelim onuncu sorumuza ve son sorumuza. Bu ifadeler Atatürk dönemi dış politikasının dayandığı aşağıdaki temel ilke ve esaslarıyla esaslarla ilişkilendirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Şimdi bize esaslar verilmiş. Bu öncüldeki esasları biz aşağıdakilerle ilişkilendireceğiz. Atatürk dönemi Türk dış politikası ile ilgili bazı ifadeler şunlardır. Gerçekleşmeyecek hayaller peşinde koşulmamalıdır. Gerçekçilikten bahsediyor B şıkkı. Devletler arası ilişkilerde dostça yöntemler takip edilmelidir. A şıkkına götürür barışçılık.
Siyasi, askeri ve ekonomik alanda kendi iradesiyle hareket etmelidir. Tam bağımsızlık. Bakın daha yeni dokuzuncu sorumuzda karşımıza çıkmıştı tam bağımsızlık. Yani hiçbir ülkenin e, egemenliğini kabul etmeyeceğiz. Bu askeri olur, siyasi olur, ekonomik olur, hangi alanda olursa olsun. Bu tam bağımsızlıktır. Evet arkadaşlar, onuncu sorumuzda karşılıklılık yani mütekabiliyet dediğimiz ilkeden bahsedilmemiştir. Cevabımız D şıkkı, yani verilen öncülleri biz D şıkkıyla ilişkilendiremeyiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah sizlere faydalı olmuşuzdur. Hepinize iyi günler arkadaşlar.